Herkese selamlar. Bugün salı, piyasalarda yine yeşiller hakim. Dün sizlerle paylaştığım videoda o sert düşüşlerden sonra 8100 bandına kadar ya da 8000-8100 aralığına kadar bir yükseliş olabileceğini, bunun da aslına bakarsanız o düşüşlere yakalanıp fırsat bulamayan insanlara karlı olduğu pozisyonlar için kademeli olarak bence bir kısım satış fırsatları vereceğini ifade etmiştim. Bugün geldiğimiz noktada yine özellikle bankacılık endeksi öncülüğünde 7900'lere kadar gelen bir endeks var. Buralarda tutunmaya çalışıyor. Dünkü grafiğe ek olarak bugün de paylaşacağım bir grafik var birazdan sizlerle. Ve burada da bu 7900 seviyesi de belki bir dönüş noktası olabilir. Kırması halinde dün ifade ettiğim ve paylaştığım, Twitter'da da paylaştığım o 8000-8100 aralığına doğru hareket devam edebilir. Orada nasıl gelişeceğine, kırıp yukarı gidip gitmeyeceğine ve oralarda kalıcı olup olmayacağına bakacağız ama dönüş ihtimalini daha kuvvetli görüyorum. Sonra söyleyeceğim başta söyleyeyim. Ben bu sürecin devam edeceğini düşünüyorum ve önümüzdeki kısa vadede ya da yani önümüzde birkaç haftalık bir süreçte en azından ben bu eski rekorların 8560'lı seviyelerin kırılabileceğini düşünmüyorum. O yüzden arada bir bant hareketiyle piyasayı yönetmeye çalışacaklarını tahmin ediyorum. Ama aşağı yönlü ihtimaller bu hafta her ne kadar pozitif başlasa da, ki bu tepkileri bekliyorduk, sizlerle de konuşmuştuk, bence daha kuvvetli olacaktır. 7400 seviyesinin altındaki seviyeler çok da uzak değil bana göre. Baktığımızda dünkü yükseliş de hacimli bir yükseliş değildi. Bugün de baktığımızda şu ana kadar saat 1'i geçiyor biraz. 55 milyar seviyesinde bir hacim var endekste. Çok anlamlı, çok kuvvetli bir yapı olduğunu düşünmüyorum. O yüzden de dikkatli, temkinli bir şekilde çok da böyle heyecanlanmadan, sakin kalarak piyasayı izlemekte fayda olduğunu düşünüyorum. Biliyorsunuz anlattıklarımızı temellendirerek anlatma gayretiyle sizlere yayınlar yapıyoruz. Yani şu düşecek, bu çıkacak gibi bir yorumdan ziyade ne anlatıyoruz ve bunun temelinde ne var, gerekçeleri neler, onu ifade etmeye çalışıyorum genellikle anlaşılabilmesi açısından. Dolayısıyla önümüzdeki süreçte bir Merkez Bankası kararı var. Bu bir oynaklık yaratacak bu hafta, çok doğal. Bununla birlikte jeopolitik atmosfer sıkıntılı bir şekilde devam ediyor. Umarım bir an önce çözülür ama çok da öyle görünmüyor açıkçası. Avrupa'dan ve Amerika'dan gelen veriler çok da sağlıklı değil küresel çapta. Orayı da yakından takip etmek lazım. Çünkü bize küresel taraftan gelecek sermaye bekleniyor. Yani Mehmet Şimşek'in tüm çabaları bu yönde. Dolayısıyla oralarda bir riskten kaçış burada da borsayı negatif etkilemeye devam edecektir en azından bir süre daha. Tahmin ettiğim şekilde borsada düşüş, dolarda kademeli yükseliş ve o onsun ilk düştüğü birkaç hafta önceki seviyelere baktığımızda altın ve Gümüşte yükseliş ons bazında ama birazcık daha savaş atmosferinde zamana yayarak bazı ılımlı söylemlerle ara sıra o tarafta ufak gevşemelerle içeri çektikleri yatırımcıyı orada da biraz bezdirip bir sürüncemede bırakabilirler. Ama orta vadede netice itibariyle değerli metallerin ön plana çıkmaya devam edeceği bir süreç yaşayacağız. Kısa süreli değişik hareketler, manipülasyonlar olsa da. Bir de şu haberi okumuşsunuzdur belki. Biliyorsunuz enflasyon muhasebesi meselesi. 2021'de gündeme geldiğinde yasal olarak bir ek düzenlemeyle bunu 2 yıl ötelemişlerdi. Eğer bir erteleme olmazsa 31-12 bilançoları itibariyle enflasyon muhasebesine geçilecek. Bunun bir takım etkileri olacak tabii. Şimdi devlet tarafına baktığımızda karlılıklar daha düşük olacağı için vergi kaybı söz konusu olacak. Şirketler bunun uygulanmasını istiyor. Çünkü aslında elde etmediğimiz karın vergisini ödüyoruz diyorlar. Burada devlet kendi vergisinden fedakarlık edip şirketlerin lehine bir karar alıp enflasyon muhasebesine mi geçecek? Peki böyle olursa biz neyi göreceğiz? Vatandaş açısından bir bakalım, yani bizler açısından. Şimdi devlet orada ciddi bir vergiden feragat edecekse bu boşluğu bir şeyle doldurması lazım. Ya borçlanarak dolduracak ya da ilave vergilerle. Kuvvetle muhtemel yine vatandaşların sırtına ilave vergiler gelir. Böyle bir düzenleme olursa kurumlardan almadıklarını vatandaştan bir şekilde almaya çalışabilirler. Bu işin bir diğer boyutu. Bununla birlikte bazı şirketlerde de karlılıklar artık o göründüğü gibi, yani nominal karlılıklardan bahsediyorduk ya, öyle olmadığı anlaşılır. Bu sefer de borsa tarafına döndüğümüzde bu FK'lar, bu piyasa değeri defter değerleri yeniden değerlendirilmek zorunda kalınır. Aynı zamanda yüksek öz kaynağı olan şirketlerin öz kaynak karlılıkları da kar marjları düşeceği için veya nominal karlar da aşağı geleceği için daha düşük seviyelere gelecektir. Bu da farklı değerlemelere sebep olabilir bundan sonraki süreçte. O yüzden yakından takip edeceğiz. Bir anda çözülebilir mi? Yine bir yasal düzenlemeyle ötelenir mi? Bu haber akışları bizim için önemli. Diğer taraftan mevduat faizleri kısmı biliyorsunuz artmaya başlamıştı. Politika faizinin artmasıyla, bu KKM tarafından çıkışların arzu edilmesiyle birlikte. Ama bir süredir bankalarda mevduat faizleri geri geliyor. Bunun olabileceğini sizlere daha önce 1-2 ay önce anlatmıştık. Neden? Şimdi bankanın temel görevi nedir arkadaşlar? Mevduat toplar ve bunu krediye plase eder. Yani eğer şimdi tüketici kredilerini, taşıt kredilerini, konut kredilerini istemiyorsa ekonomi yönetimi, enflasyon yarattığı ve cari açığı körüklediği gerekçesiyle bu tarafta kredi veremiyorsun demektir. Zaten maliyetleri de yükselttiler. Yani bu alma demek. Yani bankacılık dilinde kredi faizlerini çok yükseltmek, ben size aslında kredi vermek istemiyorum demektir bir noktada.
Diğer taraftan ticari şirketlere baktığımızda da evet ihracatçı firmalar destekleniyor ama iç talebe dönük ve tedarikini ithalat yoluyla karşılayan şirketlerin de kredi erişiminde sorun olacaktı. Orada ticari kredilerde de yine problem var ve verilmesi istenmiyor zaten. O yüzden siz şimdi bankacının yerine koyun kendinizi. Ben parayı topluyorum, ona bir faiz ödüyorum ama satamıyorum. Satamayacağım malı almazsın. Dolayısıyla da burada mevduat faizleri de oradaki aşırı birikmeyle birlikte geri geliyor. Yani istenmiyor belli bir noktada. Burada hükümet nasıl bir karar alacak? Yani ekonomi yönetimi nasıl bir karar alacak? Bunu gerçekten dikkatli izlemek lazım. Politika faizinin seyri de önemli. Orada oluşabileceklerle alakalı size zaten ihtimalleri söylemiştim. İki ihtimal var. Yani yabancı yatırımcının gelmesi için kur seviyesi yükselmeli. Burada birinci ihtimal pas geçebilir sürpriz yapıp kur yükselsin diye. İkinci ihtimal evet faizler yukarı gidebilir. Kur yukarı, faiz yukarı. Borsada zaten belli bir düzeltmeye geldi. Bence devam edecek biraz. Bu sefer de başka bir jeopolitik gerilim, siyasi söylem, negatif algılanabilecek, piyasayı bozabilecek cümleler dolar TL kurunu yukarı belki taşıyabilir. Yani global resme de bakmak gerekiyor. Global resim de önemli burada. Tabii kısa vadeli bakacak olursak belirsizliklerin, oynaklıkların yüksek olduğu bir süreç. Bu bağlamda dikkatli bir yapıda piyasaları izlemek bence anlamlı olmaya devam edecek. Özellikle hep altını çizdiğim bir şey var. Haber akışları böylesi bir dönemde son derece kritik. Nereden neyin geleceğinin belli olmadığı bir süreç. Bir de bazı arkadaşlar yine içeriği izlemeden başlığa bakarak yorum yapabiliyorlar. Sevgili arkadaşlar, bu başlıklar veya bu videonun kapak resmi sadece videonun belli bir özetini ya da ne anlatmaya çalıştığımızı ifade eder. Tüm içeriği başlığa yükleme şansımız dolayısıyla yok. Lütfen izledikten sonra arkadaşlar yorum yapsınlar. Tek bir cümleye bakıp da ya buradan hadi topyekün satıyoruz ya da alıyoruz gibi bir anlam çıkmasın lütfen. Bu da sağlıklı karar alabilme açısından bence son derece önemli. Hepinize bol kazançlı güzel günler diliyorum. Görüşmek üzere, sevgiler, saygılar.